Arkadaşlar herkese selam. Mustafa ben. Ee, size bahsettiğim gibi dün arabayı götürdük servise. Aldık geldik. Aldım geldim servisten dün akşam. Durum nedir bakalım. Arabanın yağını değiştirmişler. Zaten e, yağ uyarısı verdiği için, yağ değiştirme zamanı uyarısı verdiği için arabayı götürdüydük. Normalde bakımına beş bin kilometre daha vardı. Kabaca on beş bin alın. yirmi bin bakımını on beş binde yaptırmış olduk. Şimdi e, önce bir yağ çubuğuna bakalım. Yağ çubuğunu arkadaşlar e, biraz önce temizledim. Aslında arabayı daha dışarı e, götürecektim. Şöyle daha etrafı geniş bir yer ama şimdi çalıştırırsam tekrar yağın süzülmesini beklemem gerekecekti. O yüzden burada hemen evin önünde bahçede yapayım dedim. Gördüğünüz gibi e, şurada dahi yağ var şu anda. Yani eğer sıyırırken falan almıyorsa üstüne oralara kadar yağ var. Onun dışında arabanın motor odasını yıkamamışlar. Merak ettim ben. Ford'dayken yıkarlardı. Sordum biraz önce e, Fiat servisindeki elemana, dedim niye böyle bu iş? E, dediğine göre arkadaşlar, dediğine göre arabanın beyin e, kontrol ünitesi çok böyle ortada olduğu için fokusta galiba şuralarda bir yerdeydi arkadaşlar. Bu arabada gördüğünüz gibi hemen aküyle motorun arasında bir yerde. Basınçlı suyun bir zarar vereceğinden e, korktukları için muhtemelen yapmadılar bu işi. Özel sıvılarla dışarıda temizlendiğini söyledi ama bilmiyorum nasıl yaparız yani. Şimdi gerçekten bir basınçlı su buralara zarar verir, bir oksitlenme, kirlenme yaratır vesaire. Sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden şimdilik bir kenara koydum bunu. Gelelim faturamız ne oldu ona bakalım arkadaşlar. Arabanın içine geçeyim şöyle. Güneşten rahatsız oluyorum çünkü. Arkadaşlar fatura hemen hemen beklediğim gibi geldi. iki bin iki yüz altmış bir lira. Burada en büyük kalem sekiz yüz otuz bir lira artı K D V ile motor yağı. Burada motorun ne kadar yağ aldığına ya da kaç gram yağ aldığından bahsetmiyor. Sadece bir ambalaj. Gördüğünüz gibi bir kutu yağ kullanılmış. Onun dışında dört yüz elli lirayla yirmi bin bakımı. yirmi bin bakımı ne yapıyorlar derseniz hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Gözle kontrol. Orasına baktık. Burasını parmakladık. Şurasını şöyle yaptık. Bujiler değişti mi? Yok. Bujiler kırk binde değiştirmiş. Tofaş değiştirmiş artık o yöntemi. Ee, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar filtreler Yağ filtresi, filtre elemanı, hava filtresi, polen filtresi. Cam silecek suyuna yirmi lira, yirmi iki lira para yazmışlar. K D V'si yirmi yedi yirmi sekiz lira yapar. Bir tane fren e, balata spreyine kırk beş lira yazmışlar ve bir karter tapasına da yüz küsür lira para yazmışlar arkadaşlar. Yani böyle bir şey bekliyordum ben. Çünkü ilk bakımlarda böyle bir öpüyor servisler. Oğlumla konuştum. Oğlumda Hyundai Kona var. O da e, bundan daha fazla para vermiş dediğine göre. Hyundai Kona'dan Hyundai Kona'ya bizim bu arabadan daha çok para vermiş. Bir de üstelik indirimli haliymiş. Hyundai Kona'da ne yaptılar bilmiyorum da iki bin altı yüz lira para vermiş. E, Kia'cı bir arkadaşım var iş yerinde, ona sordum. Ona bin sekiz yüz lira fiyat, iki bin iki yüz lira fiyat çıkarmışlar. O da bin sekiz yüz liraya düşürtmüş. Ee, dün ben de biraz zorladım bir motu ne yapabiliriz diye. Arkadaşlar eğer bir mod değil de atıyorum özel bir servise gitseymişiz, yani Koç'un kendine ait olmayan bir şirkete gitseymişiz, muhtemelen e, iyi bir indirim alacaktık. Bir mod en fazla yüzde on yapabiliyormuş. E, zengin adamlar çok ihtiyaçları yok. Antalya'da da bugün güzel bir gün. Aslında şu boşlukta yapacaktım. Dediğim gibi bu yağ olayını size gösterebilmek için arabayı bahçede hemen beş dakika kısa bir video yapıyorum arkadaşlar. Dün akşam bir video yaptım, beğenmedim. Ee, benim oğlanı ameliyat edecek olan doktordan haber gelmiş. Cuma'ya ameliyata alacaklar. Dolayısıyla ben de yarın Allah'tan zarar ziyan gelmezse Ankara'ya gideceğim. Cuma günü de çocukla beraber çocuğun yanında duracağım. Cumartesi pazar, pazartesi çıkaracaklarmış. Öyle demiş doktor. Vaziyet öyle. Şimdi delikanlı Ankara'da bazı işler için uğraşıyor. Ee, arabayla gideceklerim bunlar. Ee, yani yeni arabalarda bu tür şeyler oluyor. Ee, pahalı faturalar. Artık ucuz bir şey kalmadı. Yani o Murat, e, Şahin Doğan, ne bileyim Toros, Broadway zamanları bitmiş arkadaşlar. Artık her şey çok pahalı. O yüzden herkes elindeki malın kıymetini bilsin. Arabanıza iyi bakın. Arabanızın, malınızın kıymetini bilin. Göğe araba yıkamışlar. Şuna bakar mısınız? Yani şuna. Yıkadık diye bir de böbürleniyorlar. Şuralara bak. Böyle işte arkadaşlar. Büyük servislere gitmenin şeyi, kötülüğü de bu. Arabayı çalıştırdım duyduğunuz gibi. Maşallah saat gibi şıkır şıkır çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Bilmiyorum gürültü geliyor mu size?
Durum bu. Demek ki bu arabanın on üç on dört binde, on dört bini geçirtmeyeceğiz yağını değiştirmek için. Dikkat etmek lazım. on dört binde yağın şeyi düşüyor, viskozitesi ya da yağlama kabiliyeti. Arkadaşlar yarın bilmiyorum fırsatım olur mu e, video yapmaya. Arabanın tüketimini artık öğrendik. Yani beş buçuk ile altı buçuk arası bir değer yakalanabiliyor. Eğer düzgün giderseniz ki arabanın kitabını kontrol ettim tekrar sizler için. beş onda üç, beş onda dört litre tüketim veriyor. Ee, kullanma kılavuzu. Yani beş onda üçün altına düşürmek sürekli yokuş aşağı giderseniz olur belki de. Ee, düşürmek çok zor. beş buçuk, altı buçuk bilemediniz yedi arası makul bir değer gibi geliyor bana. Diyeceklerim bunlar. Hoşça kalın.